Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, gene bir ormanlık arazideyiz. Tabii bu ormanlar daha yeni. Eskiden eski kavimler bu bölgede yaşarken e, bu tür ormanlıklar falan yok. Zamanında o kavimlerin buralar ekenek yerleri. Yani ekip biçtikleri yerler arkadaşlar. Aynı zamanda ören yerleri biz tespit ettik. O aşağılarda odalar falan var. Arkadaşım şöyle araziyi göstersin. Arazi güzel. Havada bugün ne sıcak ne soğuk, ortalli idare eder. <laughs> Şimdi arkadaşlar, önceki videolarımda tanıştırdıydım. Ee, hani e, kavimler birbirini soymuş ya, dönem soygunu diyoruz. O dönem soyguncusu arkadaşlardan bir tanesini daha önceki e, videolarımda tanıştırdıydım. Yeniden tanıştırayım. Dönem soyguncusu. <laughs> Tip de müsait. <laughs> Şimdi arkadaşlar, ee, şurada büyük bir küp tespit ettik. Arkadaşım biraz yakından alsın. Evet, burada büyük bir küp tespit ettik. Şimdi bizzat yine böyle canlı çekim yaparak küpü göstereceğim. Küpün çapı bayağı büyük. Şimdi tecrübeli çubuk kullanan vatandaş tecrübeli ise bizim gibi ağzına hiç küp parçası almadan buradaki e, malzemenin küp olduğunu bilir. Küpün içinde olduğunu bilir. Ama e, tabii acemi definecileri bilinçlendirmek için yapıyoruz bu, bu videoları. Onun için ben bir küp parçası kullanacağım. Şunu da şöyle göstereyim, bakın. Bir küp parçası arkadaşlar. Eskiden kalma bu da. Ve şimdi arkadaşıma veriyorum ben bunu. Biraz sonra ihtiyaç halinde alacağım, onu deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar, önceki videolarda dedim ya, çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almaksızın böyle tuttuğunuz zaman altını bulur. Ama altın dışında ne arayacaksanız ağzınıza alacaksınız. Bunu tekrar ediyorum. Önceki videolarımda gösterdim. Sadece metal değil, yani altın, gümüş, bronz, değerli taşlar, elmas, yakut, zümrüt değil. Bunların dışında da e, çubuklarımız ağzınıza ne alırsanız onu bulur. Mesela ufak serçe parmak büyüklüğünde ufak bir cam tüpün içine su koyun, suyu bulursunuz. Su dediğim topraktaki kaynak suları. Oraya sondaj vurdurduğunuzda oradan su çıkar. Onun dışında ağzınıza ne alırsanız, önceki videolarda ben ağzıma böyle böğürtlen yaprağı alıyorum, aldığım yeri buluyor, böğürtleni buluyor. Orada ne kadar böğürtlen ağacı varsa buluyor. Bunları gösterdik. Ve bu konuda tekrar dile getireyim. İddialıyız arkadaşlar. İddialıyım yani. Kendine güvenen varsa görüntülü cihazını alıp gelsin. İstediği görüntülü cihazı alıp gelsin. Benim çubuklarla, bakın ben diyorum ki burada küp var. Hacmini biraz sonra göstereceğim. Veya büyük. Burada küp var diyorum.
Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Benim küp var dediğim yerden küp çıkmazsa ben o görüntülü cihazın parasını veririm. Bunu tekrar dile götürüyorum. Bu kadar iddialıyım. Niye iddialıyım? Çünkü çubuklarla işi çözdüm arkadaşlar. Ee, çubuklarımın üstüne çubuk tanımıyorum. Çünkü her türlü görüntülü cihaza ben bunun testlerini yaptım. Yapmaya da hazırım. Yapmak isteyen varsa buyursun gelsin. Telefon numaralarım orada mevcut. Şimdi arkadaşlar buradan tutuyorum. Çubuklarımız bakalım nereye gidecek. Arkadaşım şuraya gelsin karşıma. Daha net görebilmek için. Bakın küp burada, ben ters tarafa tutuyorum arkadaşlar. Bize istikamet verdi. Gene verdiği istikamete tam dönmeyelim. Bakın yine aynı istikamete verdi. Zaten aynı istikamete dönmezseniz çubuklar açmaz. Çubukların şu hareketi neydi? Bu istikamette yürümen gerekiyor. Anlamı bu. Şimdi verdiği istikamete dönelim. Bakın iki tarafı açtı. Şimdi yürüyoruz. Bakın çubuklar burada çarpı yaptı. Tam ortası burası arkadaşlar. Şimdi çubuklar gerek büyük bakır kazan olsun, gerek böyle büyük küp içinde olsun. Tam ortasına gelmediği müddetçe, o boşluğun, küpün tam ortasına gelmediği müddetçe çarpıyı yapmaz. Ama bu küpün kenarlarında da, bu kenarında, bu kenarında, öbür kenarında altın yok mu? Var. Ama o tam ortada. Ortalar, o boşluğu ortalar tam ortasında çarpı yapar. Aynı zamanda sana onun ortasında verir. Bunu da dile getireyim. Şimdi burada derinlik alıyoruz arkadaşlar. Bakın tam burası. Arkadaşım yakın çek biraz. İzleyiciler görsün. Bakın burada derinlik alıyoruz. Bakın. Bir, iki, iki buçuk. Şimdi derinlik alırken sağ ayağınızı, ben sağım, sağımı kullanıyorum. Sağını kullanan arkadaşlar sağ ayağını kaldıracak. Ama bazı arkadaşlar solak oluyor. Onlar zaten bizim bu işaret olan, yani artı diye tabir ettiğimiz çubuk onların sol elinde oluyor. Onlar da sol bacağını kaldıracak. Tabi bunu e, arazide eğitim verirken zaten bizzat görsel olarak gösterip arkadaşa anlatıyoruz. Şimdi bacağımızı kaldırdı, kaldırdığımız zaman karşıya böyle paralel şekilde duracak. Bazıları böyle yapıyor. Böyle olmaz. Bu bir.
Bu yarım metre. Onun şöyle anlatayım. Kaldırdığınız zaman topuk diz kapağını gördüğü zaman bir metre. Onun altını gördüğü zaman yarım metre. Onun altını gördüğü zaman on beş santim. Şu topuk bileğini gördüğü zaman arkadaşlar böyle on on beş santim mesafede, yüzeyde bir şey. Şimdi burada dedik ki küp var. Tespit ettik. Derinliği iki buçuk metre. Şimdi arkadaşım yine yakın çeksin. Şuradan yakın çek. Şimdi burada küp var dedik. Ebatını çizeceğiz. Ebatını çizmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın. Tekrar göstereyim. Tam ortası burası. Az önce burada derinlik aldık. Kendimizi biraz geri veriyoruz bir adım. Bakın. Nokta burası. Kendimizi bir adım geri verdik. Sağ çubuk dikey yere bakıyor. Sol çubuğu kaldırıyoruz. Bakın sol çubuk bize e, şu önüme gel. Kendimizi geri verdik. Sol çubuğu kaldırdık. Sol çubuk bize şimdi buradaki küpün ebatını verecek. Bakın çiziyorum yavaş yavaş. Bu kadar büyük. Bakın arkadaşlar. Bakın. Nasıl daire şeklinde çiziyor. Bu kadar büyük. Şöyle bir ebat çizdi. Veya büyük. Şimdi gerçekten bu küpün içinde mi değil mi ona bakacağız. Az önce gösterdik. Küp parçası. Bakın. Şimdi bunu ağzıma alıyorum. Yerden geliyoruz. En son ağzımıza ne aldık? Küp parçası aldık. Çubukları sıfırlamadığım müddetçe, bakın onu attım oraya. Çubukları sıfırlamadığımız müddetçe bu yine küp arar. Aynı malzemeden arar. Tekrar tutuyoruz. Bakın ters tarafa tutuyorum. Yine aynı istikameti veriyor. Geliyoruz. Bakın şu anda burada küp var ya, küpün çemberini gördü. İçindeki altını görmüyor şimdi. Bakın çemberine geldiği zaman uçlar birbirine değer böyle. Birbirine bitişir ve devam eder. Öbür çember çıktığı zaman geri döner. Gösteriyorum tekrar.
Bakın burası çember. Küpün çemberi. Devam ediyoruz. Çemberi geçtik. Yani bu çemberi geçtik. Bu kadar büyük bir küp. Şimdi arkadaşlar bu bakır kazan olsaydı bir elli kuruş ver abi oradan. Bakın bir lira elli kuruş fark etmez. Bunlar da bronz yerine geçer. Bakır ve sarı karışımıdır. Bakın ağzıma bronz alıyorum. Dümdüz geliyor. Niye? Orada bronz yok. Bakır da yok. Ama çemberden geçtim. Önceki gibi böyle yapmadı. Niye? Çünkü bakır kazan olsaydı az önce yaptığı hareketi yapardı. Daha önceki videolarımda gösterdim. Bakır kazan tespitini falan gösterdim. Bu sadece küp arkadaşlar. Büyük bir küp. İçi altın dolu. Şimdi şunu tekrar dile getireyim arkadaşlar. Ee, benim YouTube'da ben yorumlara kapatmadım. YouTube'da benim videolarıma öyle karaktersizce ve şerefsizce yorum yapan vatandaşlar var ki onlara Allah'a havale ediyorum, onlara Allah'a bırakıyorum. Ben onların seviyesine inmiyorum. Niye? Çünkü oraya cevap yazmıyorum ben. Onlara cevap yazdığım zaman onların seviyesine inmiş olurum. Ben o karaktersiz insanlar gibi karaktersiz bir insan değilim. Şimdi bu vatandaşlara biz görüntülü cihazla da çekim yaptık ve e, bunu YouTube'a koyduk. Bunları gene memnun edemedik bu vatandaşları. Zaten bu tür vatandaşlar e, her dönemde olduğu gibi gene bu dönemde de var, ileriki dönemlerde de olacak. Bunlar karaktersizlerin ve şerefsizlerin kökü ve soyu tükenmez. Kıyamete kadar bunlar devam edecek zaten. Şimdi ben istersem YouTube'da e, yorumları kapatırım. Bu sefer de diyecekler ki bak bak çubukları iş yapmıyor, yorumlara kapatmış diyecekler. O yüzden de kapatmıyorum. E, o gereksizler istediği kadar yazsınlar. Zaten ben cevap vermiyorum. Onlar yazar durar. E, affedersiniz ama ne demişler? Köpek köpektir, havlar durar. Havlamaktan vazgeçmez. Niye? Köpeğin huyu bu, havlamak. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. <clears throat> Abi şu çantayı getir ver bir zahmet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın dedik ya, ağzımıza ne alırsak ona gider. Öbür çantayı abi. Kitap olan çantayı. Bakın böyle bir çanta var. İçinde de kitap var. Şimdi bu çantadan az bir şey yırtıyorum bakın arkadaşlar. Bakın. Az bir şey yırttım. Şimdi bunu ağzıma alacağım. Arkadaşlar çantayı gezdirecek. Bakın.
Sen de ne çek kardeşim? Net görünsün. Şu tarafa gel. Bak ağaçlar engel olmasın. Bakın tutuyorum. Önümüzde altın var. Ama ağzımıza ondan az bir yaprak aldık. Bakın. Ağzımda. Şimdi bunu da atıyorum. En son bunu okuttum ya. Bunu da atıyorum. Bakın attım. Şimdi tutuyorum tekrar. Altına doğru tutuyorum. Bakın. Şimdi çantayı gösteriyor. Gez abi şöyle. Bakın. Arkadaş takip ediyor. Bakın. Bakın. Gez abi. Bakın takip ediyor. Dur abi orada. Bak. Karşıya gel abi. Çantayı bırak abi buraya. Bakın. Çubuklar şimdi dönüyorum. Ağaçta bu istikamete yürü diyor. Altına doğru tutuyorum tekrar. Bakın. Çantayı gösteriyor. Evet. Çantaya doğru tuttuk. İki, iki taraf açtı. İstikamet bu taraf yürü diyor. Yürüyelim. Bakın burada diyor. Şimdi burada az önce gösterdim, yapatını çizdim. Hacmi büyük bir küpün içinde altın dolu arkadaşlar. Ama elhamdülillah çubuklarımızı öyle bir yaptık ki son nokta. Define çubuklarında son nokta. İddialı olan varsa buyursun gelsin. İster çubukçu olsun, ister görüntülü cihazı olan olsun, isterse firma sahibi olsun. Buyursun gelsin. Ben her türlü arazide, her türlü teste varım arkadaşlar. Bakın, bunu da ispatlıyorum. Tekrar dile götürüyorum arkadaşlar. Videoyu bitirmeden şunu tekrar dile getireyim. Benim çubuklarla gösterdiğim yerde görüntülü cihazlar bir şey tespit edemezse ben o cihazın parasını veririm arkadaşlar. Noterden anlaşma yaparız. Her şey resmi olur. Ben o cihazın parasını veririm. Ama benim çubuklarla tespit ettiğim yerde benim gösterdiğim, benim dediğim şeyi görüntülü cihazlar tespit edecek, ben biliyorum. O zaman da ellerinden o cihazı alırım, beş kuruş vermem. Zaten noterden e, resmi anlaşmamız olacak. Arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Şimdiden e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.